Osmanlı'da orduya gelmiş olduk. Şimdi Osmanlı'daki orduyu da yine ben tahtada anlatayım. Çünkü yine aynı şekilde önemli burası da. Şimdi yine renkli alalım. Osmanlı'da ordu. Ordu. Osmanlı'nın ordusunu temelde <clears throat> şöyle alayım. Şunu alayım. Temelde Osmanlı'nın ordusunu ne yaparsın? İkiye ayırırsın temelde. Kara ordusu, kara ordusu ve deniz gücü diye. Kara ordusu ve deniz gücü diye. Deniz gücünün çok bir önemi yok şu an için ama olsun. Yine de konuşacağız bunu. Deniz gücü, kara ordusu. Deniz gücü, kara ordusu. Deniz ordusu ya da deniz gücü fark etmez. Deniz gücü, kara ordusu. Kara ordusu. Kara ordusu. Önce deniz gücünden bahsedecek olursak, zaten bunu hatırlıyoruz. Osmanlı Karasioğullarını aldı. Karasioğullarını aldıktan sonra denizle alakalı faaliyetleri başlamıştı ya, oradan başlıyor. Osmanlı Devleti Karesi oğullarını kendine tabi ettiği dönemde denizlerle alakalı faaliyetleri başlar. Çok küçük oldu. Denizlerle alakalı faaliyetleri başlar. Karesioğullarını kendine tabi edince. Başlar. <clears throat> Osmanlı'nın ilk tersanesi Orhan Bey zamanında Kara Mürsel'de açılan tersanedir.
Tersanedir. Tersanedir. Osmanlı'nın ilk büyük tersanesi Birinci Beyazıt, Yıldırım Beyazıt, Birinci Beyazıt döneminde açılan Gelibolu tersanesidir. Gelibolu tersanesidir. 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 Osmanlı'nın en büyük tersanesi, Osmanlı'nın en büyük tersanesi 2. Mehmet Fatih, 2. Mehmet döneminde açılan Haliç tersanesidir. Tersanesidir. Hatta çok çok sonra Abdülaziz döneminde Osmanlı donanması dünyanın üçüncü büyük filosu haline gelmiştir. Filosu gelmiştir. Donanma komutanına kaptanı derya denilir. Donanma askerine Levent denilir. Azap falan da var da bu kadar yeterli. Denilir. Bu burada kalsın. Kara ordusu, Osmanlı'nın kara ordusu. Şöyle alayım yine aşağı çekeyim şöyle. Kara ordusu, Merkez Ordu, Taşra Ordu olarak, Taşra Ordusu olarak, Taşra Ordusu olarak İkiye ayrılıyor. Merkez ordusu, taşra ordusu olarak. Zaten merkez başkent, başkent dışındaki her yerde taşraydı. Şunu değiştirelim. Merkez ordusu, merkez ordusu ki bu Kapıkulu ordusu, Kapıkulu ordusu aynı zamanda. Bir de taşra. Merkez dışındaki her yer taşradır. Taşra ordusu. Merkez ordusu da <clears throat> Kapıkulu piyadeleri, Kapıkulu süvarileri olarak ikiye ayrılıyor. Kapıkulu piyadeleri, Kapıkulu piyadeleri ve Kapıkulu süvarileri olarak ikiye ayrılıyor. Kapıkulu süvarileri olarak ikiye ayrılıyor. Kapıkulu süvarileri. Taşra ordusu da eyalet askerleri ve yardımcı kuvvetler diye iki kısımda incelenir. Eyalet askerleri ve yardımcı kuvvetler olarak iki kısımda ne yapar? İncelenir. Yardımcı kuvvetler. Kuvvetler diye ikiye ayrılır. Şimdi bak, genel özelliğine bakarsak, merkez ordusunun genel özelliğine bakacak olursak, merkez ordusunun genel özelliği. Bak şurada açıklayabiliriz. Genel özelliği. Merkezde bulunurlar. Yine biz şu rengi seçelim. Merkezde bulunurlar. Bulunurlar. Merkezde bulunurlar. Bulunurlar. İşleri güçleri askerliktir. Güçleri askerliktir. Askerliktir. Başka işle uğraşmazlar. Başka işle uğraşmazlar. O yüzden maaş, para alırlar. Hatta para alırlar diyeyim. Ücret alırlar. Ücret alırlar. Ne ücret alırlar? 3 ayda bir ulufe maaşı. Ulufe maaşı. Sefer bahşişi. Bahşişi. Padişah taht değişikliği olunca cülüs bahşişi alırlar. Para alırlar.
Ve evlenemezler. <clears throat> Evlenemezler. Evlenemezler bunlar. Merkezde bulunurlar. İşleri güçleri askerliktir. Başka işle uğraşamazlar. Ücret alırlar ve bunlar ne yapamazlar? Evlenemezler. Kapıkulu piyadeleri ve kapıkulu süvarileri de ikiye ayrılırlar. Hatta hangi sisteme dayanırlar? Yani o nereden gelirler? Devşirme sistemi <clears throat> ile elde edilirler bunlar. Merkez ordusu. Kapıkulu piyadeleri, kapıkulu süvarileri diye ikiye ayrılır. Kapıkulu piyadelerine bakacak olursanız, kapıkulu piyadeleri. Mesela birazcık daha küçültürsem bence tam sığar. Acemi Oğlanlar Ocağı. Acemi Oğlanlar Ocağı. Acemi Oğlanlar Ocağı. Acemi Oğlanlar Ocağı hatırlarsanız 1. Murat döneminde oluşmuştu. Temel askeri eğitimi alsınlar diye oluşturulan devşirmelerin ilk gittiği kısımda burası. Temel askeri eğitimin alındığı yerdi. Bu temel askeri eğitimi aldıktan sonra bu çocukları ne yapıyorduk biz? Yeniçeri. Yeniçeri ocağına götürüyorduk. Yeniçeri ocağı. Yeniçeri ocağı da direkt merkez ordusunda Kapıkulu piyadelerin olmuş olduğu kısımda en kalabalık kısımda işi gücü bunların savaşmaktı. Bunlar ne yaparlar? Savaşırlar. Dönemin araç gereci kılıç kalkansa kılıç kalkan. Eğer ateşli barutlu silahlar varsa ateşli barutlu silahlarla bunlar ne yaparlar? Savaşırlardı. Diğer bir kısım cebeci ocağı. Cebeci ocağı. Cebeci ocağı. Silah bakım tamiratından sorumlu olmuş olan birliktir. Cebeci ocağı silah bakım tamiratından sorumlu olan kısımdır. Genelde bu cebeci ocağını eyalet askerlerindeki cebelli askerlerle karıştırmanızı isterler. Adı benzediği için yazılışı alakası da yoktur. Biraz sonra eyalet askerlerinde görmüş olacağız. Topçu ocağı var. Topçu ocağı var. Pardon. Topçu ocağı var. Topçu ocağı var. Zaten adından belli. Top dökümünden sorumlu olmuş olan ocaktır. Top arabacıları. Arabacıları ocağı. Bu da zaten o hani dökülen topları götüren ocaktır. Top arabacıları, top taşırlar yani. Lağımcı ocağı var. Lağımcı ocağı var. Ocağı. Bu da tünel kazan, sur patlatan, işte hani Bu havan mermisi, işte ne bileyim el bombası gibi bombaları yapan humbaracı ocağıyla birlikte çalışırlar. Bunlar tünel kazarlar. Oradan işte surun altına koyup ne yaparlar? Patlatmış olurlar. Lağımcı ocağı. Humbaracı ocağı az önce söylediğimiz gibi el bombası, havan mermisi yapanlar. Humbaracı ocağı, el bombası, havan mermisi yapan kısımdır. Bir de bostancılar var. Bostancı ocağı. Bostancı ocağı var. Bunlar da saray ve çevresinin korunmasından sorumlu olmuş olanların oluşturduğu kısımdı dedik. Bunlar Kapıkulu piyadelerin olmuş olduğu kısım. Kapıkulu süvarileri, bunların diğer ismi <clears throat> altı bölük halkı. Altı bölük halkı diye de geçer. Bunlar peki kim? Yani ne burada? Niye altı bölük? Altı kısım çünkü. O yüzden altı bölük halkı diye geçer. Silahtar sipahi. Sipahi. Silahtar sipahi. Direkt hükümdarın yakın koruması olmuş olan, padişah korumakla sorumlu olmuş olan kısımlardır. Sipahi, silahtar ve sipahi. Sonrasında sağ, sol ulufeci ve sağ sol garip ulufeci. Bu ulufeci. Sağ sol ulufeci savaş esnasında sancağı koruyanların oluşturmuş olduğu birlik. Sağ sol garip de, sağ sol garip de, sağ sol garip de savaş esnasında hazineyi koruyanlar. Sağ sol garipler, ulufeciler, sipahiler. Sağ sol garipler de savaş esnasında hazineyi koruyanların oluşturmuş olduğu kısım. Zaten bakarsan altı kısım işte silahtar, sipahi, sağ sol garip, sağ sol ulufeci diye altı kısımdan oluşmuş olur. Bu da bu. Eyalet askerleri, yani bu taşra kısmındaki eyalet askerlerinin oluşmuş olduğu kısım. Şöyle çekersek yine bunların genel özelliği bak tam zıttı. Hani burada konuştuk ya merkez ordusunda, bu da tam zıttı. Bak. Hani merkezde bulunurlardı. Merkez dışında bulunan askerlerdir. Bunların işleri, güçleri askerlik değildir. İşleri, güçleri Askerlik değildir. İşleri güçleri askerlik değildir. Başka işle uğraşabilirler. Marangozdur, çiftçidir. Başka işle uğraşabilirler. Başka işle uğraşabilirler. O yüzden bunlara maaş vermezsin. Maaş almazlar. Bunlar evlenebilirler. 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 Bunu bir tık büyük yapabilirim. Evlenebilirler. Ve bizim dirlik sistemiyle beslemiş olduğumuz askerlerin gelmiş olduğu kısımdır. Dirlik sistemine dayanır. Dirlik sistemiyle oluşur. Oluşur. Dirlik sistemi oluşur bu. Tımar, dirlik. Zaten o yüzden eyalet askerlerinin olmuş olduğu kısımdaki askerlere tımarlı sipahi, küçük yazabiliriz bunu. Tımarlı sipahi ya da cebellü deniliyor. Tımarlı sipahi ya da cebellü. Cebellü adı, cebellü denilir. Denilir demiş olduk. Atlı askerlerdir bunlar. Atlı askerlerdir. <clears throat> Askerlerdir. Atlı askerlerdir bunlar. Bu da ordunun en kalabalık kısmıdır. Ordunun en kalabalık kısmıdır. Ordunun bedava ya, en kalabalık kısmıdır. Ordunun en kalabalık kısmıdır bunlar. Bu da eyalet askerleriydi. Yardımcı kuvvetler de, mesela yardımcı kuvvetlerde de mesela akıncılar var. Akıncılar. Öncü birlik bunlar. En önde giderler, savaşırlar bunlar. Akıncı birlik ve keşif amaçlı giderler. Deliler var. Deliler. Bunlar deli falan değil. Delikanlı, deli cesareti var. Deli yürekli bunlar. Deliler var. Savaş esnasında savaştaki en öndeki giden kısım. Bunlar ellerini yağlı mermerde ne yaparlar? Tokatlarlar. Ellerini ne yaparlar? Büyütürler. Savaş esnasında da bunlar ne yapmazlar? Araç gereç kullanmazlar. Bunlar elleriyle tokat atarlar. Hatta bazı kaynaklarda şey geçiyor. İşte bir tokatla bir dananın ne yapıyor? Beynini dağıtabiliyorlar ya da bir atın beynini dağıtabiliyorlar. Bir dananın bir atın beynini dağıtıyorsa zaten ne kadar güçlü olmuş olduklarının göstergesi olur bu. Gönüllüler var. Gönüllüler.
Gönüllüler var. Sonrasında beşliler var burada. Beşliler var. Beşliler. Yaya Müsellem var. Orhan Bey zamanındaki ilk düzenli ordu. Yaya Müsellemler var. Yaya Müsellemler var mesela burada. Azaplar var. Bekar erkeklerin oluşturmuş olduğu kısım. Azaplar, bekar erkeklerin oluşturduğu kısım. Azaplar. Sonrasında sakalar var. Su taşıyanlar. Saka sudan hatırlayabilirsiniz. Sakalar var. Su taşıyanlar. Turnalar var. Haber taşıyanlar. Postacı. Turnalar var. Haber taşıyanlar. Şuradan devam edeyim. Turnalar var. Sonrasında <clears throat> cerrahorlar var. Cerrahorlar var. Cerrahorlar. Bunlar akıncılarla birlikte giden öncü asker, yolu açarlar bunlar. Cerrahorlar. Sonrasında martolozlar var. Martolozlar var. Sarp geçitlerde güvenliği sağlarlar bunlar martolozlar. Sonra derbentçiler var. Derbentçiler var. Bunlar da köprü geçitlerde güvenliği sağlayanlar. Voynuk var. Voynuk askerler. Voynuklar var. Voynuklar. At bakımından sorumlu olmuş olanların, Bulgar olur bunlar. Olduğu kısım voynuklar. Voynuk. Bozanalar var. Bozanalar. Bozanalar. Bozanalar var. Nara atarlar. Bağıra çağıra giderler. Düşmanı ne yaparlar? Korkuturlar böylece. Ve meşaleciler var. Meşaleciler var. Bunlar da gece yürüyüşlerinde aydınlatmadan sorumlu olmuş olan görevlilerdir demiş olursunuz. Bu da bizim orduyla alakalı kısım. Hatta birkaç da böyle şununla yazabiliriz. Farklı bir renk. Mesela not yazabiliriz buraya mesela not. Biraz büyütebiliriz bunu. Mesela Osmanlı'da ordunun başında sefere çıkan, bunun başında sefere çıkan son padişah 2. Mustafa'dır. Son padişah 2. Mustafa'dır. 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 Ordunun başında sefere çıkmayan, ordunun başında sefere çıkmayan ilk padişah da 2. Selim'dir. İlk padişah 2. Selim. Sarı Selim var ya, Kanuni'nin oğlu. Selim'dir.
Selim'dir. İşte diğer mesela not. Acemi Oğlanlar Ocağı'ndan, Acemi Oğlanlar Ocağı'ndan Yeniçeri Ocağı'na çıkmaya, Yeniçeri Ocağı'na çıkmaya, Yeniçeri Ocağı'na çıkmaya, kapıya çıkma, kapıya çıkma ya da bedergah, bedergah denilir. Denilirdi. Öyle bir özelliği var bunun da.